Allah Allah. Alo.
Yağmur uyuyor muydun? Tamam. Tamam neyse lütfen boş ver tamam.
Yok yok Akgün uyumuyordum. Ne oldu?
Yağmur gecenin bir vakti kendi derdime ortak ettim diktim seni ayağa. Allah aşkına tamam ne olur çok özür dilerim.
Ya o nasıl laf? Olur mu öyle şey? Sen iyi misin? Akgün sen neredesin?
Sizin sitenin önündeyim. Bu gizli çıkış yerinin önündeyim.
Tamam bekle ben geliyorum yanına.
Ya Yağmur lütfen.
Tamam bekle beni.
Allah'ım ya pijamasıyla kalkmış gelmiş ya.
Akgün ne oldu?
Annemin oğlunu buldum.
Çıktın mı hemen karşısına?
Vallahi çıktım karşısına. Beklemenin bir esprisi yok dedim, çıktım karşısına. Ne yapayım?
Şey yani ben nasıl bir diye sormaya korkuyorum. Anlatıldığı gibi mi?
Adam beni görür görmez fazlasını tarif etti Yağmur. Yani hiç saklamadı kendini.
Peki sevindi mi seni görünce?
Sevinen adam adli sicille başlar mı cümleye ya? Belli çok kırılmış. Kim bilir neler yaşandı çocukluğunda. Uzak durayım diye bir sürü nasihat verdi bana.
Ne hissediyorsun?
Ya Yağmur yani en azından benim sahip olduğum şansa o da sahip olabilirdi. Eyvallah biz de yetim büyüdük ama en azından güveneceğimiz, arkamızı sırtımızı yaslayacağımız bir soy ismimiz vardı. Öyle düşün. Onda.
Suçluluk duyuyorsun. Akgün, şu an seni görmek istemediği için mi üzgünsün?
Ya ben bir fotoğraf bulmuşum, tamam mı? Bir fotoğrafa kalkmışım gitmişim karşısına çıkmışım bulmuşum adamı yani. Ama hani insan bir sorar. Kimsin sen? Nesin? Nasıl oldun? Nasıl geçti? Hiçbir şey yok. Yok hiçbir şey sormadı yani.
Akgün. Peki ya gerçekten tehlikeli biri ise Akgün?
Ya tehlikesi tehlike Yağmur. Bu zamana kadar hiç tanımadığım bilmediğim insanlar için düştüm kalktım. En azından şimdi ailemden biri. Kan bağımın olduğu biri için tökezlerim ya. Annemden yadigar bana bu adam. Yani garip.
Eğer senin tökezlemene değecek biri ise o senin karşına çıkar Akgün. Sen elinden geleni yapmışsın. Sen yalnız değilsin.
Biliyorum. Bak bunu biliyorum. Yalnız hissetmediğim tek yer senin yanın Yağmur. O yüzden çıkıp buraya geliyorum zaten her seferinde. Her çıkmazımda senin yanındayım ya.
Böyle öyle bir şey hissediyorum ki senin yanında sanki böyle iyi bir şeyler olacak gibi. Her an güzel bir haber alacak gibiyim. Yani kıştan sonra hani böyle bahar gelir. Böyle bir kokar her yer, bir ortalık. Hapşurmaya başlarız falan böyle hani. Bir neşesi vardır ya öyle. Gibi. Yani onun çok çok üstü. Ama hani nasıl tarif edeceğimi de bilemedim ama dayanamıyorum ben.
Akgün. Ben gideyim.
Özür dilerim.
Tamam, özür dileme.
Özür dilerim. Yağmur, yarın ne yapıyorsun acaba? Seni okula bıraksam. Hem bir teşekkür etmiş olurum pijamalarına kalktın geldin. Uyuyorsun hala ya karşımda bana.
Yarın annemle baroya gideceğiz.
Canan Hanım'ın baro olayı yarın mı?
Evet.
Bu kadın resmen benim yüzümden çıkıp ifade verecek.
Akgün, seninle ilgili bir durum değil bu, tamam mı? Bir sakin ol. Hem ayrıca düzelecek her şey. Tamam mı? Merak etme. Hadi ben gideyim.
Tamam.
Kim bu?
Buyur. Bu işte bundan bahsediyorum. Bak bak. Buna bak.
Kim?
Gökhan.
Gerçekten mi?
Vallahi billahi. Görüşmek istiyor. <laughs> Biraz önce ne dedim sana ben biraz önce?
İyi şeyler.
Heh. Şekil abi. Buna bak ya.
İyi, ben gideyim. Tamam.
Tamam.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
İyi geceler.
İyi geceler. Yağmur, Yağmur. Seni çok seviyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.